Vurduğun gol olsun Stuttgart.
Ve ilk yarı başladı arkadaşlar. Ver bak, ver. Ver amına kodumu. Ver amına kodumu süzmesi.
Abi bu kadar öküz bir adam yok ya.
Süzme.
Gazma ya. Topu yürürken ayağına dolaştırıyor ya.
Balon, balon.
Bravo En-Nesyri. Zaten Fenerbahçe 10 kişi oynuyor.
Ya bu adam nereden bulduk geldik biz arkadaş ya?
Şuna bak ya, bak bak Allah aşkına yürürken ayağına dolaştırıyor topu ya.
Bak bak. Ve işte be Allah cezanı versin hadi yarı pozisyonda.
Şimdi söyle lan, şimdi konuş.
Kesin kırmızı, kesin.
Net kırmızı.
Şimdi konuş Almanya.
Bunu kırmızıyı ver.
Şimdi konuş.
Ver bunu kırmızıya.
Bir şey yok amına koyayım ya.
Bir şey yok mu? Yuh amına koyayım, gözünü sikem, gözünün
Oo.
He.
ayarını sikem ya. Bir şey yok diyor bir de ya.
Hocam tehlikeli o hareket.
Kickboksa yasak bu hareket.
Niye de?
Burası Türkiye diyor oğlum, erkekçe oyna. Kapı oyunu değil bu.
Oğlum nasıl bir sen lan, ne yapıyorsun lan, bir de bir şey yok diyor lan.
He.
Bir şey yok tabi.
Zokara'nın Emre'ye yaptığı pozisyon gibi amına koyayım.
Şimdi Almanya'da böyle faul olmuyor mu? Sarı kart mı oluyor bu?
Hayır.
O da sarı kart yedi Zokora.
Abi adam yarım saattir kıvrandı.
Bardağı yarı gelsin.
Kırmızı kart ama verilmesi gerekiyor.
Çıkarın bir bakın ne olmuş ya.
Kırmızı kart abi, tehlikeli hareket ya, bakma sen konuşma. Net kırmızı.
Bak bana bak bana.
Dinliyor mu şu anda?
Dinliyor.
Abi kırmızı kart.
Oğlum bu adam kaç yaşında buna koy? Bu niye getirdiler buraya?
Emekli yenisi de gidelim.
Son maç herhalde.
Son maçı şunu.
Nereye giriyorsun abi?
Penaltı! Bravo oğlum, penaltı işte bu!
Ne oldu?
Ne oldu?
Hani sadece Türkiye'de veriyorlardı ya? Ne oldu?
Almasını bileceksin, almasını.
Almaz önce.
Penaltı almasını bileceksin.
Atamayız ki.
Atarız, atarız, atarız.
Neyse biraz netleşsinler.
He? Talisca yok da.
Talisca yok herhalde ya.
Harbiden Talisca da yok lan.
Kerem, Kerem.
Asensio atar ya.
İyiyse her penaltı.
Ne? Oo!
Penaltı.
Bırak, bırak net.
Net net.
Kaptanım be, kaptan be.
Net oğlum, net, bravo.
Acık bak.
Gümbür gümbür geliyor sen nesin?
Stuttgart.
Bedavacılar size.
Gümbür gümbür.
Stuttgart bizi yenecekmiş.
Bedavacılar.
Neymiş Stuttgart bizi yenecekmiş.
Daha maç bitmedi.
Lan oğlum bizim kramponumuzu getir götür yapar anca onlar.
Otur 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 otur.
Almanlar size.
Daha maç bitmedi.
Hadi Kerem'im. Haydi Kerem'im, Fener'in çocuğu Kerem hadi.
Haydi Kerem.
Hadi.
Helal olsun.
Hop.
Talisca, Talisca beni sok hocam içeri diyor. Haydi.
Hop.
Haydi.
Kerem geliyor, gol geliyor.
Hop.
1, 2, 3, 4 gol!
Ya sikerler var işte, sikerler.
Gol!
Gol işte bu! Kerem Aktürkoğlu! Fenerbahçe'nin evladı Kerem Aktürkoğlu!
Herkes bugün bu formayı giyecek.
Yat aşağı.
Seve seve ya da seve seve.
Yat aşağı.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 1, Stuttgart 0. Kerem'in penaltıdan bulduğumuz golle 1-0 öne geçtik. Harika bir maç izliyoruz. Güzel bir maç izliyoruz. Fenerbahçe kesinlikle gelmelerine müsaade etmiyor. Güzel geliyoruz. İnşallah 2'yi ve 3'ü bulacağımızı umut ediyorum ben. İkinci yarı görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Stuttgart maçının ikinci yarısına hoş geldiniz. Ve maç başladı. İyi seyirler. Başarılar Fenerbahçe.
Haydi Fener.
Tamam abi.
At onu lan, at, atamazsa yap. Penaltı! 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 Ver, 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 ver. Kırmızı kart! Kırmızı kart! Ver, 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 ver.
Kırmızı! Abi net gol ya, kırmızıyı versene. Ne sarısı ya?
Oğlum adam, son adam değil mi o ya?
Oğlum son adam bu ya.
Kırmızı! Versene oğlum ya.
Sarı ver ya.
Abi kırmızıyı ver ya.
Arda yol geldi. Ama direkt kırmızı ya. Potansiyel. Ama offside var mı? Adam bizim adam.
Yok.
Yok.
Yok. Yok. Nerede offside? Nerede offside?
Yok.
Nerede offside?
Offside yok. Adam kendisi attı.
O bu kırmızı kart.
Oğlum bu da net kırmızı. Vallahi bu da net kırmızı.
İvan Bebek daha iyi yönetirdi bu oyunu.
Ananı sikeyim.
Ya yürü git ya.
Sarı kart mı koyuyor? Ne oluyor?
Penaltı yok dedi. Ama kartı bulamıyor. Bu da her itiraz edene kart veriyor.
Offside var.
Herkesin sarı kartını.
Offside. Offside.
Offside ya.
Elini kaldırmadı offside'de ya. Ayağını al, ayağını al.
Eli bile dayı.
Ya Allah'ım bizim bu salakla bir ayaksız bir ayaksız ya.
Oğlum bize gelen forvet ne oluyor Ne oluyor bu forvet?
Abi vallahi ya? Atacaksın topu ya.
Amına kodumun elini oğlu amına kodumun at yanağı gibi koşturuyor bizimkinden. Bakıyor ya.
Kaykılıyor.
Enes niye bu kadar laf ettin? Adam yapma yaptı ya.
Bisiklet adam en azından yapmaya çalışıyor. Bu bisiklet orospu çocuğu ya.
Ne oldu oğlum? Neymiş? Neymiş?
Neymiş?
Stuttgart'mış. Neymiş?
Neymiş?
Almanya'da üçüncüymüş.
Hey yavrum hey!
Neymiş? Ha Hitler'miş.
Abi.
Almanya'dan geliyormuş.
Abi.
Ben Dortmund'dan geliyorum. Yok Stuttgart'tan geliyorum.
Lan vur şuna.
Buradan değil amına kodumun çocuğu.
İndir indir indir.
Deniz Ünbay hiç PKK'lı seni.
İt herif.
PKK sen zamanı.
Yaşa lan Almanlar. Amına koyun şunları, yaşa lan Stuttgart.
Orada Almanların anasını sikiyor.
Da amına koyayım.
Neresi oğlum adam?
Daha.
Hani?
Daha serbest aldılar ya.
Hani kim aldı oğlum? Hani? Fener tarafta beyaz görüyorum oğlum. Sarı lacivert nerede?
Tek başına kuru göt İsmail'e müdahale edemedi amına koyayım.
Şu anda statta kavga.
Kaldıramıyorlar Türk'ün gücünü.
Görmek istediğim
Bak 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 Türk'ü Türk. Bak Alman bizde.
Su gibi Alman değiliz su gibi.
Görmek istemediğimiz hareketler. Tabii Fenerbahçe'nin büyüklüğünü kaldıramadılar. Oley! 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 İşte bu, harikasınız çocuklar, harikasınız.
Hadi gel.
Ha.
Harikasınız.
Oley! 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 Bravo!
Bravo!
Almanlara karşı Almanlara!
Oh.
Altına kıstırdık.
İşte bu Fenerbahçe'yi, ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Fenerbahçe'yi bu saatten sonra kimse tutamaz. Hele bu son dakikadan sonra Fenerbahçe ruhunla gelecek aynen.
Aynen. Ruhunu geri kazandı, ruhunu. Ruhunu kazandı.
Evet, her şey bir...
Lan ruh geri.
Ruh geri geldi kaldırdı.
Ruh geldi ya, pardon arkadaşlar.
Durex. Durex <laughs> sponsor oldu.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Ama sıfır kırmızıda batarya.
Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Güzel maç demeyi çok isterdim ama ikinci yarı çok sıkıcı bir maç oldu. İlk yarı yapacağımızı yaptık. Kerem'imiz maçı aldırdı bize. Teşekkür ederiz buradan da Kerem Aktürkoğlu'na. Fenerbahçe'nin çocuğuna. Canı gönülden teşekkür ederim. İlk önce ben arkadaşlar
Alaman.
Çocuklar.
Stuttgart Alman taraftarına dönmek istiyorum.
Okan'a mesela. Okan.
Bu arada arkadaşlar Tolga'nın da Tolga diyorum, pardon kardeşim.
Şey yayın giderse gitmesin.
Dur bir dakika.
Okan'ın bir tane bugün bize WhatsApp'tan gönderdiği bir video vardı. Stuttgart Marşı'na bizim grubumuz var. Gruba attığı bir video vardı. Onu şu anda bir izleyin. Sonra yorumlara yazar mısınız? Bu arkadaşın Türkiye Ligi'nde bir maçın, yani Türk takımının bir maçı olmasına rağmen nasıl böyle bir yolculuk yaparken bu müziği böyle bir şey yapabiliyor, böyle bir kendine. Bir izleyelim.
Bir de üstüne Stuttgart forması giymiş.
Evet, yayını izleyenler Liverpool maçını, Frankfurt maçını gördüler, doğru söylüyor.
Bir izleyelim arkadaşlar.
Devam et.
Gelsin bir daha. Gelsin yayın.
Evet, gelsin.
Evet, gelsin.
İzlesinler.
Tamam.
Yaşasın Stuttgart, yaşasın Adolf Hitler.
Çıkıyor var mı? Şimdi gideceğim.
Dur. Evet Tolga.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Yap.
Bütün sözü Okan'a bırakıyorum.
Çok zevksiz bir maçtı. Yani Stuttgart'tan ben bunu beklemiyordum. Yani en az 3 atar diyordum ama olmadı.
3. Ah.
Yani iki takımın da bence beceriksizliğiydi.
Müdahale etme kardeşim.
Yani bok gibi bir maçtı. Yani gerçekten resmen uykumuz geldi. İlk yarıda dahil, ikinci yarıda dahil bedavadan penaltıyla Fenerbahçe kazandı. Hakkı olan bir maç değildi.
Penaltı da bedava mı? Gerçekten hakkında bir penaltı mı? Bunları da yorumla bekliyorum arkadaşlar.
Konuşmaya gerek yok. Okan bizim adımıza konuştu zaten.
Tamam, sen Yunus konuşmak istiyor musun?
Sen de keşke kırmızı çiçekleri izleseydik de.
Evet arkadaşlar, işte taraftara geliyoruz. Fenerbahçe taraftarı. Oğuz Kara.
Yavşak!
Buyur Oğuz. Ne demek istiyorsun kardeşim? Bugün senin konuşma hakkın. Avrupa'da başarı, ülkemize puan getirdi takımın. Buyur.
Frankfurt'tan 5 yiyenler Stuttgart'ı beğenmiyor. Bu.
Frankfurt 7. sırada, Stuttgart 3. sırada.
Evet.
Ne yaptın ya?
Dipnot.
Ezberledin de mi geldin?
Evet.
Teşekkür ederim. Ve İsa Yıldırım.
Tala en büyük taraftarımız Tala. Tala sen konuş.
İkinci yavşak.
Söyle, ne söylemek istiyorsun? He? İstemiyormuş, küstürdüler. Ama ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Kötü oyun oynasa bile 3 puan güzel. Bazı Alman taraftarlarını kudurttu. Şurada var. Şekil A'da gözüküyor. Videoda izlediniz zaten. Forma falan giymiş, böyle şekil şükül hareketler yapmış kendi kendine ama Türk değil yani.
Evet, o videoda evet.
Türk değil bu Alman bu.
Evet.
Zaten kulübü de Fransız. Yapacak bir şey yok ama Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum 3 puan için.
Ve kulübün başkanı, 90 artın başkanı Hamza
Kılıç!
Hamza Kılıç.
Fenerbahçe lig maçlarında falan çok kötüydü. Bugün biraz düzelmeye şey oldu. Bu takım Ocak'ta göreceksiniz. Yani ikinci yarı bir başka takım olacak.
Ben de umudum olacak abi.
Eylül'de bir, Ocak'ta bir, Şubat'ta bir, Mart, Nisan, Mayıs bitmiyor ki.
Yani gerçekten başka takım olacak. Bu takım dinle arkadaş. Dinlemesini öğren biraz.
Sizden mi öğreneceğiz abi?
<laughs>
Dün gördük, siz de dinlemediniz ya.
Aynen.
Evet.
Bu takım gün geçtikçe daha üstüne koyuyor. Mourinho'nun enkazından yavaş yavaş kalkıyor. Gerçekten çok kötü oynuyorduk. Karagümrük maçı, lig maçı. Ama bugün biraz daha iyiydik. Biraz daha yani eski Fener değil ama. Doğru doğru.
Geliyoruz, geliyoruz.
Fener iyi değildi arkadaşlar, Stuttgart kötüydü.
Kerem geliyor.
Yani Stuttgart ya ikisi de kötüydü.
2-2-4.
Stuttgart da kötüydü, Fener de kötüydü. Ortada bir maç oldu ama
3 gün önceden var, 3 gündür.
Buraya kadar kötü.
Fenerbahçe'mi tebrik ederim. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor. Ocak'ta bekleyin bizi.
Güzel günler gelecek, güneşli günler.
Ve Avrupa maçını farklı izleyen Osman Gül.
<laughs>
Osman.
Soy isim verme.
<laughs> Adamlar da rahat buldu.
Evet.
Arkadaşlar güzel bir maç oldu ama çok zevkli değildi. Beklediğimiz gibi değil. Yani bir hafta boyunca bekliyorsun. Sonuç bu. Penaltı da olmasa gol olmayacakmış.
Teşekkür ederim.
Atağa giremiyor, atak yapamıyor. En-Nesyri ayağında top tutamıyor filan, çok değişik şeyler var. Ama Hamza abinin dediği gibi ben de Ocak'ta takımın düzeleceğini düşünüyorum. İnşallah bu şekilde devam etmez yani insanı futboldan soğutmazlar. Biz her zaman Fenerbahçe'nin ruhla oynadığını biliyoruz yani.
Teşekkürler. Ve Sadece ölüler görür.
Ben.
Para.
Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en şerefli takımı yine bizi mutlu etti. Yine ülkesine puan kazandırmayı bildi. Haklı penaltıyla da golünü attı. Yani şansa goller de bulmadı bu maç. Gerçekten mücadele ederek penaltısını aldı. Ben arkadaşlara katılmıyorum. Penaltı da futbolun bir parçası. Gol goldür, penaltı, off, penaltı. Penaltı ha penaltıdan atmış ha kornerden atmış, hepsi futbolun bir parçası. Fenerbahçe güzel oynadı. Şanlı Fenerbahçe mi? Namuslu Fenerbahçe mi? En şerefli Fenerbahçe mi? Tebrik ederim. Bizleri gururlandırdı. Bizleri gururlandırdı.
Bravo!
Ay ay yıldızımızı gururlandırdı. Şerefli Fenerbahçe.
Aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Pazar günü müthiş bir maç. Göztepe değil mi maçlarınız?
Göztepe.
Göztepe Galatasaray maçında buradayız.
Galatasaray'ın sahasında Galatasaray Göztepe.
Galatasaray sahasında mı?
Yanlış anons yaptın. Göztepe ve Galatasaray'ın altyapısı. Ama Galatasaray'ın altyapısı ve Galatasaray.
Tamam kes burayı, tekrar soru işte.
<laughs>
Telefonu geri gönder. Tamam, şarj bitiyor hadi.
Galatasaray Göztepe maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kalın sağlıcakla kalın.